Mevzumuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini inciten bazı insanları affetmesi üzerine olacak. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta dedi ki hani o e, rahmet peygamberiydi. İşte Kaside-i Bürde'nin yazarını e, Kab İbni Zübeyir'i, Züheyr'i affediyor. E, Ebi Sülma'yı e, estağfurullah Büceyr'i affediyor. Onlar da şairler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları e, bin bir türlü böyle hakaretlerine rağmen gelip pişman oldukları için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam affediyor. E, yine ayet-i kerimede <clears throat> Cenab-ı Hak buyuruyor ki Maide suresinde işlerinden pek azı dışında onlardan hep hainlik görürsün. Yine de sen onları bağışla ve kendilerine aldırış etme. Çünkü Allah Celle Celaluhu iyilik edenleri sever. Yani Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a affet onların günahından geç buyuruyor. İşte bu durumda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı insanların e, e, durumunu bu açıdan ele alıp affediyorlar. Bir gün işte yine rivayet ediliyor. <clears throat> Yahudiler selam verdikleri zaman hani biraz önce geçti ya, böyle dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da affetti. Yani bu ayet-i kerime aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tutumunu ortaya çıkarıyor. Buyurmuşlar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, yani bu, bu mevzular da var. Bana dil uzatanı, söveni e, icabına bakın. Ashabıma dil uzatanı, uzatanı da dövün buyurmuş ashab-ı kirama yani. Yani bana e, dil uzatanın, daha doğrusu bana diye de geçmiyor metinde, Allah'ın peygamberlerine dil uzatanın icabına bakın, ashab-ı kirama dil uzatana e, dövün. Onlara da böyle bir tazir cezası verin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla birlikte bir hüküm ortaya koyuyor. Ki Allahu alem İslam alimleri birçok ayeti kerimeyi ve bu ve bu gibi hadis-i şerifleri dikkate alarak e, sonraki diyelim oluşan hadiseleri bu açıdan ele almışlar. Tabi'in muhaddislerinden Ubeydullah İbni, e, İbni Hıyar el-Ensari, e, bu hıyar hayırlı demek Arapçada. Ensardan bir zat sahabeden şöyle rivayet buyuruyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiram arasında otururlarken yanlarına bir adam geldi ve kendilerine gizlice bir şeyler söyledi.
<clears throat> Onun ne söylediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere açıklayıncaya kadar ne konuştuklarını duyamamıştık. Meğer ki o zat münafıklardan birini öldürmek için izin istiyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hepimizin duyacağı sesle sordu. O adam la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiyor mu? E diyor ya Resulallah ama samimi bir şekilde söylemiyor. Yani e, müracaata gelen insan böyle diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sefer soruyor. O adam namaz kılmıyor mu? Kılıyor ya Resulallah ama samimi değil. Yani millet desinler diye kılıyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Allahu Teala bize bunu yasakladı. Yani ki malumunuz düşünün, koskoca bir münafıklar listesi vardı yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da. E bunların icabına bakılabilirdi ki birçoğu da biliniyordu yani. Efendimiz'i Uhud Savaşı'nda yüzüstü bıraktılar yani. E, üç yüz küsür olsa gerek yanlış hatırlamıyorsam dönüp gittiler. Yarı yolda Efendimiz'i bıraktılar yani. Bunların bilinmesine rağmen mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anlamda belki olur ki hatalarından dönerler, nifaklarından kurtulurlar diye onlara bir fırsat tanıyor. Tabi bunu sonradan farklı değerlendirenler de olmuşlar. Bu meselenin mesela Ali Yülkari büyük alimlerden buyuruyor ki bu İslam'ın ilk yıllarına ait bir hükümdü. Daha sonrasında işte Cenab-ı Hak ayeti kerime buyurdu. Ey peygamber, kafirler ve münafıklarla savaş, işte onlara karşı sert davran diye. Böyle de bir çıkarımda bulunuyorlar. Ama böyle olsa insanın aklına şu gelmiyor da değil yani. Ya burası Medine. Zaten Cenab-ı Hak savaşma emrini çok önceden vermişti yani. Bu münafıklar meselesinden önce vermişti. E Cenab-ı Peygamber savaşacak olsaydı Medine'de onlarla da savaşırdı. Ama Hazreti Peygamber olur ki yani hatalarından dönerler ümidiyle e, Allahu alem böyle bir girişimde bulunmamış. Ekser anlamıyla yani. Muhammed İbni Mevvaz şöyle buyuruyor Maliki alimlerinden. Eğer münafıklar küfür ve nifaklarını açıkça yapsalardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlarla savaşırdı. Şimdi bir de böyle bir şey var yani. Şimdi adam açıktan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor ama arkasını dönüp gidince belki arkadan iş çeviriyor yani. Müslüman, hani önceki derslerimizde geçmişti ya, bizim yolumuzda, bizim dinimizde usul odur ki nahnu nahkumu bizzevahir vallahu a'lemu bisserair. Biz ancak zahire göre hüküm veririz, gizli olanı Allah bilir yani. E şimdi zahiren adam la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa buna bir şey yapamayız. Üsame hadisesini düşünün. Ee, savaş içerisinde hem de yani savaş esnasında bir kafir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor ölüm korkusundan.
Hazreti Üsame de diyor ki sen korkudan diyorsun, vuruyor adamın boynunu yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu hadise nakledilince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Üsame'yi çok ciddi anlamda ikaz ediyorlar. Ve her gördüklerinde soruyorlar ondan sonra. Sen onun kalbini açıp baktığında mı öldürdün diye. Yani Hazreti Üsame buyuruyor ki o hadiseyi yaşadıktan sonra Allah'tan şunu diledim ki Ya Rabbi keşke beni o hadiseden sonra Müslüman yapsaydın. Yani onu ben hiç yaşamamış olsaydım diye Efe, Cenab-ı Hak'tan böyle bir e, diyelim içten içe yakınması olmuş yani. O yüzden e, tamam hani bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı yapılan aleni, kasti hürmetsizliklere karşı Müslümanın tepkisi ve tavrı olmalı yani. E, Abdülhakim Arvasi Hazretleri öyle buyuruyorlar ya, Ya Rabbi sana karşı çok büyük bir amelim yok ama senin düşmanlarına karşı çok ciddi bir buğz, kin besliyorum yani. Bak Allahu Teala bunu dikkate alır. Belki bugün zahiren elimizden bir şeyler yapmak gelmiyor ama gerek dilimizle, gerek duamızla, gerek tavrımızla, gerek tercihlerimizle bu ve bu gibi insanlardan uzak olmak için, tepkimizi göstermek için elimizden geleni ardımıza koymamamız gerekiyor. Cenab-ı Hak bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık olabilen ümmetler, ümmetlerden eylesin. Onun şefaatine bizleri nail eylesin. Bir zerre bile ona karşı hürmetsizlik yapmamayı bizlere nasip eylesin. Bizi sev, sev, sevsin, sevindirsin ve bizi şefaatiyle yusun. Amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.